Evet arkadaşlar, yine bir kazı kazan yayınında beraberiz. Mega altın kazıyoruz. Başlayalım bonuslarla. Yumurta, saat, yıldız ve yat. Bu bonuslar boş arkadaşlar. Kazanan numaralar 24, 14, 15, 23, 8 ve 16 numara. Evet. Bakalım. 13 yok. 14 var. 5 yok. 18 yok. 22 yok. 23 var. 21 yok maalesef. 4 yok. 18 yok. 11 yok. 30 yok. 28 de yok. 29 yok. 12 yok. 2 yok. 9 yok. 20 yok. 17 yok. 1 yok. 25 yok. 27 yok. 14 var, evet. Evet, en sonda 14 çıktı inşallah. İyi bir para vardır. 200. İyi, fena değil. 200 lira kazandık arkadaşlar. Mega altından. Son olarak 1 milyar TL ödül yağmuru kazıyacağım. Bakalım, bonuslarla başlayalım. Taç, tatil, Pasta, saat. Zaten bir şey çıksa şaşardım. Kazanan numaralar 30, 27, 40, 3, 15 ve 34. Bakalım. 1 yok. 36 yok. 43 yok. 29 yok. 11 yok. 13 yok. Maalesef ilk sıra boş. 18 yok. 10 yok. 24 o da yok. 41 maalesef. 41'de de 12 milyon varmış ya. 37 yok. 33 yok. Hadi bir şey çıksın ya. 46 yok. 31 yok. 22 yok. 4 yok. 3 var. Bunda da 12 milyon varmış. 19 yok. 17 de yok. Son sıraya geçiyoruz. 9 yok. 32 yok. 23 yok. 8 yok. 38 o da yok ve son olarak 6 o da yok maalesef. Bu kuponda bir şey kazanamadık arkadaşlar. 400 TL'lik kazı kazan aldık bugün. 250 TL kazandık. 150 TL zarardayız.